Saniye hoca da yok.
Mesela şu tavır beni çok rahatsız ediyor. Türkan, sana söylemeye çalıştığım bu.
Tabii abla söyle.
O gece senin karşında eve gelip kapıyı kilitleyip senin hayatının sonu olacağım dediğin adama
Bana baksana. Pogledaj mene.
Hı hı.
Ya
şu tavırla bir şey söylediğinde onun olumsuz duygularını harekete geçirebilirsin. Gözünün içine baka baka dediğim bir cümle vardı sana, unutma. Ne dedim? Bazı şeyler kavgayla ve gürültüyle değil, sessiz, sakin ve etkili yapılır.
Doğru abla ama laf sokacak bir durum yoktu orada.
Yani o nedir biliyor musun? O böyle içini oymadır ama onu öyle bir yaparsın ki böyle karşı tarafın böyle sinirini hoplatırsın.
Hı hı. Doğru abla ama laf sokacak bir durum, bir söz konusu değildi.
Şimdi sizde de bu tavır var. Hep şunu söylüyorum. Bir anda hiç kimse bir gece önceki, daha önceki eylemlerini yapmıyorsa, o gece yapıyorsa, o gece tehditvari cümleler Türkan'a karşı savuruyorsa, bir gece önce sevdiği, saçını okşadığı, yanında olmaktan haz duyduğu kadına ertesi gece bunu söylüyorsa, eve geldikten sonra yaşanan krizin tetikleyicisi nedir?
Yani
Türkan bunu söyleme konusunda
Geri tepiyor.
sıkı ama o krizi tetikleyecek bir cümle, bir tavır olmalı.
Ya diyorum ya abla, varsayımlarla konuşalım. Olsa bile insanlar intihar mı ediyor tartışınca ya?
Ben onun o eyleme geçmesinden bahsetmiyorum.
ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben kapıyı
Bak tişörtünü bile söylemiyor.
Ya geçiriyor işte, gir.
kitlemesine neden olan, polisi ara demesine, Türkan,
Ne tişört ya? Takmışsın bir tişört.
Dedin ya sen tişörtünü indirdi.
tişört de değilim.
Rengini söyle, tişörtünü söyle. Nerede çocuğumun tişörtü?
Bir Yasemin Hanım,
Pantolonu bana verildi, boxer'ı verildi. Niye
Senin
Yasemin Hanım,
söylemiyorsun?
ifadelerin sürekli değişiyor.
Bak Esra Hanım'a da söylemiyorsun.
oğlunuz, bakın, oğlunuz o gece kapıyı kilitleyip, tehditvari cümleyi söyleyip, arkasından
Ben neyse onu anlatıyorum ama senin ifadelerin sürekli değişiyor. Sıkıntı orada zaten.
Evet.
Papağan gibi evlat.
kolluk kuvvetini araması gerektiğini bile söyleyen bir çocuk değil mi?
Doğru, ben papağanım.
Polisi ara dedi size.
Hı hı.
Yani kapıyı kilitledi, seni tehdit etti ve polisi ara dedi.
İstersen polisi ara dedi, evet.
Ama asılı gördüğü halde polis de ambulansta aramayan bir kadın.
İstersen polisi ara dedi.
Bunu ben bunu yapacağım diye söylemedi. Bunu sizin arasındaki yaşadığı bir krizden dolayı söyledi. Annesine söz geçiremeyen karşınıza bir adam varsa sen adam mısın, aileni bile ikna edemiyorsun sözü Batuhan'ın duygu durumu bozuksa onu ölüme götürebilir mi?
Doğru.
Yani bak, ailesini ikna edemiyorsan hala anasının sözünden çıkamayan bir ana kuzusun.
Ama onlar öyle bir şey demiyor abla.
Çıldırtır.
Onlar diyor ki katillikle suçlular. Sen öldürdün diyorlar.
Türkan, ben sana öyle bir şey söylemiyorum. O acılı bir hal.
Ben diyorum.
O gece evden sen çıkmış olsaydın,
Ben diyorum.
aynı cümleyi babam Batuhan için söyleyecekti.
Evet.
Doğru abla. Doğru.
Biraz da o vicdanı anlamak lazım.
Doğru tabii.
Bak sen o gece eve geldiğinizde hala aynı konuyu konuşuyorsanız kendi aranızda, Batuhan'a sen adam değilsin ya, sen hala ana kuzusun demen Batuhan'ı tetikler mi?
Evlat doğru. Doğru, tetikler abla.
Tetikler. Sen adam olsaydın zaten bu işi bu noktaya getirmezdin.
Desem tetikler, doğru.
Tetikler.
Doğru.
Senin yüzünden borca da harca da girdim. Sen aciz bir insansın yazdığın gibi desen tetikler mi?
Doğru, tetikler abla.
İşte onu merak ediyorum. Eve gelip kendi aranızda tartışma olmadan konuştuğunuz ana konu neydi? Batuhan'ı rahatsız eden.
Ailesini konuşuyorduk abla.
Annesi kadar taş.
Ailesini konuşuyorduk.
Peki ne dedi annesiyle ilgili Batuhan? Konuşuyorsunuz.
Annem asla izin vermeyecek. Dayım boşuna konuşuyor dedi. Kaç kere söyledi bunu. Defalarca söyledi. Biz tekrardan evlenemeyeceğiz. Biz kendimizi kandırıyoruz. Biz konuştuk bunları. Ondan sonra zaten hiçbir şey yoktu abla.
Hı hı. Ama sizin o gece sarılıp ağlamanız lazım.
10 gün önce...
Kavuşamayan iki genç <laughs> sarılıp ağlar, aynı yatakta yatar.
Ağlasan ne olacak abla? Annesini tanıyor adam yani. Ağlasan istersen bütün gün ağla yani.
Sizin bu arada evlenmenize gerek yok.
Annesini tanıyor yani.
Gidip bir şikayet, itiraz etseniz biz boşanmak istemiyoruz diye daha karar kesinleşmemiş.
Bitti.
O da tutmuyor bak.
Hayır, asla itiraz edemezsin dediler.
Ya Hülya Hanım, Batuhan
Zaten
İtiraz
herkesi silebilen
bak
edemezsin dediler abla.
bir çocuk isterse.
şunu da söyleyeyim, 60 bin lira bir mevzu var tazminat.
O gün kesinleşirdi karar.
Karşılıklı olarak da hakimin huzurunda 60 bin liradan da vazgeçmişsiniz ama 60 bin yine alınmış.
Hayır, çocuğu tehdit ettiler abla. Hayır, itiraz edemezsin dediler.
Hakimin karşısında tazminatı almaktan vazgeçmişler.
İtiraz edemezsin dediler.
Oo.
Ama siz yine tazminatı verdiniz. Bak bu da boşanma dosyanızın içerisinde var.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Şimdi o geceye ait görüntüler
Nasıl ben anlayamadım.
Anlatacağım ben sana.
varmış. Ben görmüş müydüm bu görüntüleri? Hatırlamıyorum şu anda kafam durduğu için. O geceye ait bir takım görüntüler var. O görüntüleri yayınlıyoruz.
Ayırdılar bizi, ayırdılar ya, ayırdılar bizi, ayırdılar. Bilmiyorum, geldiler, geldiler. Abi bizi ayırdılar bize. Bizi ayırdılar. Allah bizi yaptı. Allah bizi yaptı. Dayı, niye ayırdınız? Niye ayırdınız niye?
Dayı diye ifade ettiği... Hı.
Benim büyük ihtimal.
Az önce gülüyordun. Şimdi hiç sahte timsah gözyaşları dökme orada.
Sen ne kadar vicdansız bir kadınsın sen.
Sen. Hangi vicdansız? Az önce gülüyordun ya, kahkaha atıyordun ya.
Nasıl rahat uyuyorsun geceleri? Nasıl rahat uyuyorsun?
Fotoğrafını kesmiş yine orada çatır çatır gülüyorsun.
Sen nasıl rahat uyuyorsun geceleri? Nasıl rahat uyuyorsun?
Esra Hanım, bu çocuk bende kaldı. 10 Haziran 2024'te çocuğum bana koşa koşa geldi. Bu çocuk bende kaldı. Ben o çocukla ilgilendim. Çocuğum çok iyiydi. Arkadaşları yeniden düzen kurdu. Bu çocuk intihara zerre kadar meyilli olsaydı benim evimde yapardı. Hadi onu da es geçtim. Onu da es geçtim. Ben annemle uğraşıyordum. Annem kanser hastasıydı ve 5,5 ay önce çocuğumdan önce annemi kaybettik. Ve bu çocuk anneannesiyle ilgili bütün her şeyine koşan bir çocuk. Bunun arkasından Dayısının yanına gitti ve burada işe girdi.
Biliyorum.
Dayısı da ilgileniyordu. Ben de ilgileniyordum. Yani bu çocuğun evi zaten çok çok daha sonra tutuldu. Yani hemen hemen 1,5 aya yakın dayısıyla beraber yaşadı. Villa tarzında bir evde. Yüzme havuzlu falan. Ya o kadar rahattı ki arkadaşlarıyla görüşüyor, şakalaşıyor, telefonla görüşüyor. İntihar meyilli olan bir insan annesinin evinde yapardı. Bir.
O intihar mesajları çıksın o telefonda.
Dayısının evinde yapardı. İki.
Çıksın, seninle hesaplaşacağım ama bak göreceksin.
Bu dayısının yanında yapardı. Üç. Dedesinin yanından ayrılmıyordu.
Hep sizin yüzünüzden oldu bunlar, vicdansızlar sizi.
Oğlum hadi gel gidelim. Anne, dedem yalnız kalıyor. Ben biraz daha kalayım. Tamam anneciğim derdim. Dedesinin evinde yapardı. Yani bunalımda olan bir çocuk bir şekilde yapar. Neden tam huzuruna kavuşmuşken, evi varken, hani hep anne engelliyor ya. Ben İstanbul'uyum. Bu Kocaeli'nde. Bu ev tutulmuş. Bunlar ikisi zaten bana oyun kurmuşlar. Borcunu ödesin diye benden para koparmak için bunu da vermişim. Madem bir ara kalkmışlar, bir araya geliyorlar. Beni de zaten ilkinde Batuhan egale etmiş. Bunun geçmişini öğrenmeyeyim diye beni geri plana attı ya. Ben de düğününe hiçbir şeyine katılmadım ya.
Batuhan bunu yapabilecek mi çocuk?
Bunu da yapabilirdi. Bir daha yapabilirdi.
İstediğiniz kadar konuşun, o sonuçlar çıksın.
Zaten her şeyini düzene koymuşuz.
Ben sizinle hesaplaşacağım.
Neden ben intihar sebebi olayım?
Bak bunu unutmayın. Ben bu işin peşini bırakmam. Ben bu işin peşini bırakmayacağım.
Neden? Ki bu intihar değil. Çünkü bir insan öldükten sonra bu kadar kan gelmez. Gelmez. Esra Hanım, asla kan gelmez. Çünkü öldükten sonra kan akışı insanda yavaşlar, durur.
Su alabilir miyim?
Bu çocuğun kafası canlıyken vurulmuş.
Yani otopsi raporunda zaten hepsi teker teker belgeli filan yazacak.
Otopsi raporunu ben de bekliyorum ama gerekecek ki benim anladığım kadarıyla tekrardan çocuğumun mezarının açılması gerekecek.
Türkan ağlıyor.
Bu kadar.
Türkan ağlıyor. Türkan kendi
Tekrar yaşadım.
Timsah
sesini
Aynı şeyi
gözyaşları.
duyduğunda
tekrar yaşadım.
Gülüyordun ya.
Tekrar aynı şeyi yaşadım. Tekrar. Abla ben tam unutmuşken tekrar aynı şeyi yaşadım.
Hiçbir şey yaşamadın. Sen hiçbir şeyi hatırlamıyorsun çünkü.
O günün çığlıklarını bütün mahalle duydu abla.
Ben de olsam yaptıktan sonra ben de yaparım ya.
Bizi ayırdılar. Başından beri söylüyorum.
Ben de atarım çığlık.
Bizi bunlar ayırdı. Bizi bunlar ayırdı. Ben hep söylüyorum.
Kendimi aklamam lazım.
Bizi siz ayırdınız. Siz yaptınız. Sizin yüzünüzden bu duruma geldi.
Vallahi ihanet etmeseydin kızım ayrılmayacaktın.
Vicdansız. Nasıl uyuyorsun gece rahat?
Geçmişinde pisliğin olmasaydı ayrılmayacaktın.
Nasıl gece rahat uyuyorsun?
İhanet etmeseydin ayrılmayacaktın.
Ayırmak için elinden geleni yaptın, elinden geleni yaptın.
Görüntüsüz, uygunsuz videoların olmasaydı ayrılmayacaktın.
Esra Hanım.
Gönlün rahat mı şimdi bari? Rahat mı şimdi?
Haydi be haydi. Ya ben anlamıyorum. Niye bunu çapraz sorguya almıyorlar? 2 saatlik iş ya. Bülbül gibi konuşur ya. Niye savcılarımız harekete geçmiyor? Ben anlamıyorum. Kolluk kuvvetleri nerede? Niye bir... Ya bakın ben kalp krizi geçirtmek için bana bunu yapıyor. Biliyor benim rahatsızlığımı.
Biri anneyi bu kadar bir anneye hakaret etmeye onun hakkı yok.
Çocuk sana yalvardı, Türkan'la barışayım tekrar diye anne ne olur izin ver diye yalvardı sana çocuk.
Ben anneyim. Ben anneyim.
Vicdansız yalvardı sana çocuk, yalvardı.
Milyonlarca insanın önünde bir anneye hakaret ediyor ki benim yüreğimi o bilemez. Benim çocuklarım için gençliğimi, sağlığımı, her şeyimi verdim. Ben her şeyimi kaybettim çocuklarım için. Ben çocuklarım için ölen bir anneyim.
O yüzden üzülmüyorsun değil mi?
Ben yaşamıyorum Esra Hanım.
O yüzden için hiç parçalanmıyor, hiç üzülmüyorsun.
Onun amacı milyonların önünde beni ağlatmak.
O yüzden üzülmüyorsun.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.